Yo ho ho yo ho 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 yo ho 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 yo ho ho ho. Hepinize merhaba. Mortal Kombat X'te X X 10 10 Yetto Kenketu kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? En son
Brotherhood of Shadow win.
Your Faction. Ha, teşekkür ederim. <laughs> Bunlar da ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama. Continue, continue, one player story. En son Dvorah'ta kalmıştık. 5 sene öncesine gitmiştik. Bir odada konuşuyorlardı. Reptile, Dvorah ve benim kim olduğunu bilmediğim üçüncü bir kişi konuşuyorlardı. O kişi kimmiş? Kotal Kan'mış. Daha işleri kotalamadan ki önceki haliymiş. <laughs> Kotal Kan'mış o, tabii kafada maske olmayınca ben onu tanıyamadım. Ben ne bileyim işte zaman insanı böyle değiştiriyor. Ben inanın tanıyamadım onu, Kotal Kan'mış o. En son Mileena bizi basmıştı. Yanında Baraka ve Taktarak Karakkaranlarla birlikte Dvorah'la Baraka aşağı düşmüştü ve orada kalmıştık. Burası değil, geç geç geç, skip skip skip. Skip skip skip. Kız skip. Hadi burayı skipleme. Ah! Burada kalmıştık tam, fakat şöyle dur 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 dur. Ben Dvorah'la alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Bak Blast aşağı ileri X, aşağı ileri A. Tamam, aşağı geri X. Bunları hallederiz. Birazcık koma bakalım. X, X, Y. Tamamdır. X, X, A. X, X, Y. X, X, A. Tamam, <laughs> ben koca oyunu 2 Barakam. What? Oy ne özlemişim Baraka'yı ya. Ne zaman ama dur Baraka. Çok hızlı başladı bu. Ben daha bir tane vuramadım. Aa, Manyato'ya bak. Oy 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 oy. Oy çok fena şey yaptı. Bu arada yeni patch'le teyze var diye bizim fırlattığımız teyze. Ona şey gelmiş. Brutality gelmiş. Ama tabii işte teyzeyle bitirmemiz gerekiyor. Oy da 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 da. Dvorah'ın. Oo kaçırdım. Dvorah'ın şeyini hiç bilmiyorum. At bakayım şu teyzeyi. Ah be, atamadım. Aha. İşte Baraka. Benim de tersim pistir demek isteyecektim ama. Oğlum sen çok pisleşmişsin ya. Ne yaptı o? Ay fırçık fırçık soktu. Tam bak blast yapıyordum. Ulan. Baraka ne zamandır büyü atıyorsun sen? Baraka ama barlarını çok kullanıyorsun ya. Kırdı ağzımı yüzümü. Neyse doğru, ilk round'dan kaybederim ben böyle. Retry. Skip fight mı deseydim? Benim bir sürü skip fight'ım da var. Neyse ben şunu yenip geliyorum hemen.
As you suffer, we enjoy.
İlk round'u kazandım, bakalım bu round'da. Ben hemen teyzemle başlıyorum. Ah be.
Bu hareketi. Çok fena işte. Baraka'nın. Oho! Mükemmel gidiyorum da. İşte ben ne zaman mükemmel gidiyorum desem ben bir yerde yalnız Dvorak'ın daha şeyini göremedik. Bitti mi? Aman ya. Bir an kaybettikten sonra gerisi çok kolay geliyor. Aa, fatality yapacağız. Ben şunu çıkarayım da. Yo, kim geliyor? İleri geri ileri ye. Yaptım. Geliyor fatality ilk defa. Kalbini çıkardım. Ay da beynini de çıkardım. <laughs> Yiyeceğiz mi onları kız, ne yapacağız? A, parçaladı pırçık diye. Elveda Baraka, elveda. Demek ki bu yüzden seçemiyoruz Baraka'yı. Bana o öldür diyen kim? Aa, Mileena'yı da yakaladı Reptile'lar. Bu nasıl Kotal Kahn ya?
Baraka is dead.
Bir değişik değil mi?
Your last ally has left you.
Son yancın da seni bıraktı dedi. Şu Ermak'tı değil mi?
Take her away.
Diğer kafasında. Götürün. Hapse mi attıracak? Vay be Kotal Kahn. Bu Ermak değil mi? Kotal Kahn şeye gelmeden önce bir değişikmiş ha tip. Saltanata gelmeden önce. Aha, hemen yani yön değiştirdi.
Then you serve Kotal Kahn.
Vallahi Kotal Kahn'mış. İşte daha çocukluk zamanları, daha zaten iri besili bir şey de değil. Bayağı et yedirdiler buna tabii saltanata gelince. Diz çökün pislik lanetler. Kotal Kahn'ın silahları da var. Artist. O burundakiler hiç yakışmamış ya Kotal. Ah, tarakkarık karanlar şu an tabii panik içinde, liderleri öldü. Aa, bunlar arkadan tabii biz gitmiştik. Orduyu oyalayacağız. Mıcaz değilmiş pardon. Çok alakasız, yanlış. Diğerleri oyalayacaktı. O kim, Rain mi o? Ama ben Rain'e karşı çok zorlanıyorum. Hadi inşallah bakalım. Sıkıştırdık seni.
Here to surrender, traitor?
You speak of treason.
Teslim olmaya mı geldin hainci diyor.
This one knows you desire the throne.
Sen hainlikten mi konuşuyorsun? Sen trona geçmek istediğini
Why serve me?
I advise her.
hepimiz biliyoruz. Allah senin belanı versin.
Stealing the amulet was my genius.
Pi dedi.
It kills her a bit each time she uses it.
As both sides diminish, she will feel the void.
Aa, amulet kullananı birazcık öldürüyormuş. Mileena'yı demek ki birazcık öldürüyormuş.
Exactly my plan.
Her kullandığında. Arkadan. Neyse kesi bakar başının çaresine.
A shame you will not see its
Ama şimdi sen Rain'sen ben seni çok zor yeneceğim ya. Al böcek Blast'la başlayalım. Al işte Rain hep aynı. Abi bir kere ben şunu söyleyeyim. Bir kere suyla elektrik aynı adamda olmaz. Onu geçeceğim.
Neler yaptım? Allah'ım, en iyi kombomu yaptım sanırım. X-ray. Aha, ilk defa X-ray yaptım. Aa, böcek, içimden böcekler çıktı. Oh oh oh. Bu da bir nevi ölümün... İyi. Fatality'nin D'Vorah wins. Fatality'nin bir nevi ufa diyelim. Çok benziyor. Lan bir dur bir ağzına böcek sokamadım ya. Oo, Rain kızdı. Ben bir de seni yakalarım. Böyle yakalatmadı Rain kendini bana. Aldın mı böceği ağzına? Aldın mı o sümükleri, yedin mi? Neyse ben Rain'in küçük... Oy, işte bak ben bunu çok tilt oluyorum. Benim en güzel zamanımda, benim prime zamanımda gittin. Neler yaptın Rain? Buradan kurtuluş yok mu? Yanlış. Aha, ben bu arada gerideyim. Ben azıcık kendimi... Tamamdır. İyi, Rain'e bir seferde geçtik.
Your schemes end here.
Planlarım burada bitiyor. <clears throat> Planlarım burada bitiyor. <laughs> Yok yok. <laughs> Kız kesi. Aa, benim kesime neler yapmış.
Leaving without your friend, D'Vorah?
Bu kim?
Your people believe we avoided your island out of respect for your solitary nature. We just didn't like you.
Diyor ki insanlar biz senin adına saygısızlıktan terk ettik falan ama biz sadece seni sevmiyorduk.
The Kytheon which I will achieve
O yüzden terk ettik. Demek beni sevmiyorsan ben sana...
sting.
Dur. Ah, bir de kaptım. Ah ah al. Oh oh oh, fırçık fırçık.
Excruciating death.
Ah, işte bu, şunu uğraşıyorum 2 saattir. Kız. Tanya mı? Doğru. Ay ya ben hep Tanyaları karıştırıyorum. Ya sen benim perfect'imi bozdun kız. Allah senin belanı versin. <laughs> Geber pislik. O iki tane yumruğu vurmasa bana ne güzel perfect alacaktım. Perfecto. Al bakayım şunu da suratına. Beter ol. Yemezler. O ya yine bana vurdular. Şunun ne olduğuna tam... Şöyle X-ray kaçırdım. Hareketlere bak. Hareket çözmeye çalışıyorum. Yendim. Tüh, hareket çözmeye çalışırken yendim. Artık nasıl bir proysam.
Now two Edenians will die.
İki Edenianlı ölecek dedi şimdi. Ama bunlara fatality yaptırmaz bize. Ha, bu Rain de Tanya da Edenianlıymış demek ki. Geliyor geliyor, fatality geliyor. Kız ben yapmayacağım. Fatality yok yaptırmaz artık.
I know you said you weren't friends, but you're not killing them. Head's fine, by the way.
Arkadaş olmadığınızı biliyorum ama onları öldürmeyeceksin dedi. Bak bak sen benim kesime bak.
Very well. Let us go.
Zaman kaybetmek istemedi herhalde. Neyse bugün yeterince beyin Ha, amuleti burada mı saklıyorsunuz saklaya saklaya?
Step aside.
Allah sizi ne yapsın? Böcekleri gönderiyor, metali yiyecekler içerideki.
That is really disturbing.
Ya. Evet. Çok rahatsız.
D'Vorah!
Aha Mileena. Ne? Motherfucker. Ne dedi? Motherfucker mı dedi orada? <laughs> Yo motherfucker. Benden çıkmıyor bir şey. Neden?
This one knew you would not stray far from the amulet.
Amuletten çok uzak duramayacağını biliyordum.
You took my throne. Now you wish to steal my means of reclaiming it?
Benim tronumu aldın. Sen nasıl kaçtın kız?
Neither was it for you.
Who are you to say? I will take something of yours.
Mileena'nın yalnız memintolar. Tombikto.
Your life!
Buradan
Feel my sting.
bence bir fatality daha mı çıkar? Ya işte bak ben bunları. Oy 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 kız benim streak'imi bozdun. Allah Allah Allah. Ya ben hep bu X-ray'ine alışamadım bunun. Yanlış yapıyorum. D'Vorah wins. Oo, bir an için kaybedeceğim sandım. Kız! Aa, bunu yemem hiç olmadı işte. Köşeye sıkıştırdım ama ben annem seni al. Ya işte bu breaker'ları bana yapmasan çok sevineceğim ben. Hadi güzelim hadi. Hadi git. Kendi kendi boyunda dur, ben seni zehirle öldüreceğim. Güle güle. <laughs> Bir de orada bak böcek de çıkıyor, sonra böcek patlıyor, yok oluyor. Aa, arkasında tabii iz bırakmıyor.
This one will enjoy your death.
Yine mi ölüm? Bu D'Vorah'ta ne meraklıymış fatality yapmaya. Aa, Kotal Kahn geldi. Aa, Kotal Kahn oldu.
Enough of your prattle. Finish me, that I may join my father.
Ağza bak, Allah seni kahretmesin.
You do not deserve death by an emperor's hand. Instead, I give the honor to my worthy first minister.
İmparatorun elinden ölüm tadını sana yaşatmayacağım. Onun yerine sağ kolum öldürecek seni diyor. Gerdan kıra kıra manyak mezdekeye mi gidiyor, fatality yapmaya mı belli değil. Ama şimdi burada bir şeyler olacak çünkü Mileena'nın ölmediğini biliyoruz hepimiz. Öpecek. İçine böcek sokacak. İyi Allah belanı vermesin. Kara Fatmalar doldu içi. Allah seni ne... Yediler suratını. Aa, öldü.
The rebellion is over.
Bitti. Ayaklanma bitti.
Well, thanks for that. I know I'll never eat again.
<laughs> Bir daha yiyemeyeceğim, yemek yiyemeyeceğim diye.
With your leave, we're gonna head back to Earthrealm. Put the amulet back where it belongs.
Ha bu geçmiş değil, şu anmış bu, tamam.
The hell are you doing?
Ne yapıyorsun Kotal? Amuleti vermeyecek, kendi kullanacak.
Earthrealm cannot be trusted to protect the amulet.
Earth Realm tarafı, dünya tarafı amuleti koruyacağına güvenilemez.
It will remain with me.
Benimle kalacak diyor.
Reiko Accords require that you...
The Accords no longer concern me, but you may prove useful when Raiden comes for this.
Kayıtlar beni ilgilendirmiyor artık dedi. Aa, bizi hostage olarak tutacak. Raiden amulet için geldiği zaman siz işime yararsınız dedi. Rehine olarak tutacak bizi. Pislik Kotal.
This one deceived them.
Hii.
The amulet is in Kotal Khan's possession.
You can retrieve it.
Allah senin belanı versin.
He trusts no one else to transport.
Dvorak da mı ihanet ediyor? Oğlum ihanet üstüne ihanet.
Keeping you close to the Outworld throne these many years has proven most fortuitous, D'Vorah.
Kim o, Shinnok mu? Quan Chi mi? Quan Chi.
They never suspected one of their own to be a disciple of our Lord.
Harbiden Dvorak da ihanet ediyor.
This one lives to serve Shinnok.
Hii.
You have done well.
Vallahi söyledi, ağzıyla söyledi Shinnok'a.
Now bring it to me.
Ya Dallas gibi oyun oldu. Quan Chi'yi de ben oynadım. Mortal Kombat 5'te miydi neydi? Aşırı severdim. Çok güzel hareketleri vardı. Spam spam yapa yapa döverdim herkesi.
Master. What news from Outworld?
Aa, Raiden da ölmüş.
Shinnok will soon be freed.
Aa pardon, Raiden değil o ya. Bilmem K Louis K K Mui Hikomo.
We make for my fortress.
Vay arkadaş, neler neler dönüyor. Pislik Dvora. Ben seni söylemezsem Kotal Kan'a. Gerçi Kotal Kan'a da iyi oldu. Kotal Kan da gitti bizi esir tuttu.
Is there a problem?
Bir problem mi var? Hii, İkisini pırçık. Amuleti alıp Shinnok'a götürüyor. Quan Chi'ye verecek. Heriflerin suratları eridi. Elleri de böcek böcek. Gülüşe bak. <laughs> Böyle gülüyor. Adam ne çirkin oldum değil mi? <laughs> Traktörün ne alaka? Ne Jax ne yapıyor? <laughs> Jax kendine gel, ne traktörü? Sonya geldi.
Your wife told me I'd find you in here.
Sonya değil. Adını unuttum. Neyse önemli değil.
You and Vera have a nice chat?
Sonya mıydı? Sonya'ydı.
Always.
Is that a national?
Aa, Jax'i orduya
I haven't seen one this...
We didn't come here to discuss farm implements.
katmaya geldi. Buraya farm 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 çiftliğin işlerini konuşmaya gelmediğini biliyorum dedi.
All right. I'll cut to the chase.
I need your help.
I need your help.
My help?
Yardımına ihtiyacım var.
I know. I don't have any right to...
Abi sonraki bölümde Jax'te mi
You knew what I wanted.
Jackie volunteered.
oynayacağız acaba?
She came to me.
Jackie de bunun kız. Gönüllü oldu diyor.
I know.
Listen, I get why you didn't want Jackie joining SF.
Tabi bir baba olarak kalbi kaldırmıyor kızının böyle işlere bulaşmasından.
Why you retired. I mean, if I had to live with memories of being one of Quan Chi's thugs, I would have eaten a gun a long time ago.
Bu Quan Chi'nin adamıydı, sonra geri geldi ya.
Well, you know Vera.
Onlardan bahsediyor şimdi. O anılarla yaşamak çok zor biliyorum falan diyor.
She never would have allowed that. So what is it you need help with?
Neye ihtiyacım var?
The Outworld refugees?
Worse, Shinnok's amulet.
O ellerle elinde şimdi İngiliz anahtarı olmuş mu hiç ya?
Mileena has.
Damn.
And we've gotten word from Sareena that Quan Chi has resurfaced in the Netherrealm.
Quan Chi yüzeye çıktı, Netherrealm'den geri geldi diyor.
He shows his face after 25 years, just as Shinnok's amulet is in play.
25 yıl sonra gelmiş Quan Chi.
That's not a coincidence.
That's why I need you.
Shinnok'un amuleti, Quan Chi'nin yüzeye çıkışı, bunların hiçbiri şey olamaz diyor.
Your Quan Chi expertise.
Coincidence, tesadüf olamaz diyor.
We wouldn't reactivate your commission. You'd be an observer.
Bu kim? Aha, Johnny de geldi.
Cage.
Özledim mi lan?
Jax.
Bro.
What is it?
Bro fist yapın.
Just wanted to see if maybe...
You could help close the sale?
Gerçi Jax'te de bro fist yapılmaz ki, kırar eli.
Yeah, because that worked out so well last time.
Can't blame a guy for trying.
We need you, Jax. Help me capture Quan Chi.
Quan Chi'yi yakalamama yardım et.
None of us is safe if he gets near that amulet.
Amuleti alırsa hiçbirimiz güvende değiliz. Ki şu an Dvorah'ta amulet Quan Chi'ye doğru gidiyor.
So where's Jackie in all this?
Allah Allah!
Outworld. With Cassie's team recovering the amulet.
Kızı sordu. Kendi kızını nerede diye onu söyledi.
She'll be fine. We expect to hear mission accomplished from him soon.
Yakında görevi tamamlayacaklarına dair haber alacağız eminim dedi de geçeceksin onu. Dvorah, aman Dvorah diyorum. Kotal Kahn yakaladı ki hepsini. Aa, al işte kızı bu Jackie. Ha yaparsın. Bu da Şş, bak işte adam bu. Hiç kurtulmaya çalışmıyor.
So what you guys think? Are they gonna kill us?
Meditasyonuna bakıyor.
They would have done it by now.
Biz ne yapacaklar? Öldürecekler mi? Öldürecek olsalar çoktan yaparlardı.
Unless Kotal Kahn's planning on having us as guests at the Colosseum.
Ya ben bu okçuyla, okçu veletle yendim Kotal Kahn'ı.
Well, if they don't kill us, my mother will.
Hemen bir hareketle dördümüzü mü yakaladı yani Kotal Kahn, bu
Me at least.
Tough being the general's daughter?
mu?
<sighs> You have no idea.
I do. My great whatever grandfather took down Shang Tsung, saved Earthrealm. How often do you think that comes up at family gatherings?
That was 600 years ago.
And yet, you'd think it happened yesterday.
600 yıl öncesinden bahsediyor. Bunun babası Shang Tsung'u yenmiş de bize katılması uzun sürmez falan diyor.
No pressure. I've trained all my life.
Bütün hayatımca iyi.
Can fight my way out of nearly anything.
Aman sıkıldım çevirmekten ya.
But I still feel like a second-rate cage.
At least you grew up with people expecting things from you.
Hala kendimi ikinci derece Cage hissediyorum diyor. Annesinin babasının yanında.
I thought you and your dad were best friends.
Now, he was a no-show for a long time.
İşte böyle 4 kişi, 4 arkadaş hapis
I can relate.
What was that like growing up with an ex-revenant father?
olunca aralarındaki bağ güçleniyor. Şu an bonding yapıyorlar.
Jen.
No, I'm asking.
Kampta ateş kenarına oturup da muhabbet etmek gibi, korku hikayeleri anlatmak gibi bir şey bu.
Couldn't have been easy.
Şu an yaptıkları.
He was just a bit overprotective.
Bu da babasından bahsediyor.
When I joined SF, Mr. Cage insisted on being the one to tell my dad. He thought it'd go smoother.
<laughs> I'll never forget that day. My dad came home with a broken jaw.
Jax kızının, Jack'in kızının orduya katıldığını söyleyince Jax'e, Jax değil, Jax söylememiş.
All right, I got this.
Johnny Cage söylemiş. Jax de onun çenesini kırmış.
You've got what exactly?
Trust me.
Takeda bence fış fış fışlarınla bir şey yapacak şimdi, bak yakalayacak. Takeda'yı burada tutmak imkansız ki. Silahıyla her türlü halleder.
Away from the bars!
Aa, kurtarmaya geldi bizi, tanıdık bu. Eritecek. Dvorak'ın fışfıkıyla mı acaba? Yo. Ha, yemek getiriyormuş. Aman ben de barları eritecek sandım ya, parmaklıkları. Bak bak, Takeda yakalayacak şimdi. Adım gibi eminim. Takeda hadi beni yüz... Ah, zihnini kontrol ediyor. Ben çok basit düşünmüşüm ya. Ay bana bir haller oluyor deyip. Takeda zincirlerle ama silahlarını almışlardır tabii Takeda'nın. Gerçi nasıl ayıracaksın ki Takeda'dan bunu? Silahlarını.
How'd you do that?
I overloaded his senses. It only works at short range.
Being the son of a telepath has its perks.
I didn't used to think so.
Telepatın oğlu olmanın yararları var falan diyor. Bu arada adama aşırı duygu yüklemesi yapmış. Yakın mesafeden yapabiliyormuş Takeda. Chapter 7 kimle? Takeda Takahashi. Ya benim adım Takeda Takahashi olacak. Ben de böyle dövüşürüm. Vallahi billaha. İsme bak Eren. Ay işte bile. Takeda Takahashi bak. Oturaklık var. Daha Takeda'nın zırhı yok. Onu ne yapacak? İnceden var ufaktan silah. Takeda ha. Scorpion maskesiz. Yaz. Aha. Vay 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 vay. Eren bunu beğendi. Takeda'dan mükemmel bir hareket. Bu arada bu Scorpion bizim bildiğimiz Scorpion mu? Çünkü Scorpion'un elinin içinden çıkardı Get Over Here. Bunun elinin yanında dolaşıyor.
Yield.
Teslim ol dedi. Ya teslim olur mu?
Well done.
Fırçık kaybolacak. Aa, gerçi bu buna eğitmişti değil mi? Aa! İşte boynuz kulağa geçer.
You are now Chujin.
Sen şimdi Chujin oldun diyor. Chujin de şey demek.
You honor me, Master Hisashi.
Japon
Now that I'm Chujin, how will I serve the clan?
tarikatında önemli bir üye.
Your future does not lie with the Shirai Ryu.
Shirai Ryu.
But the clan's my family.
Ryu da yükselen ejder demek, ejderha demek ha. Haberiniz olsun.
When I took you in, I promised your father that
I don't have a father.
Ah, babasını reddediyor.
Yes, you do.
Ah, baba da burada.
Proud of you.
Tam da arkandan konuşuyordum lan.
Chujin in record time.
You knew he was coming? You said nothing?
knowing this would be your reaction, yes.
Tepkinin bu olacağını bilmediğim için babanı çağırdım.
Takeda, your father is not your enemy.
Baban senin düşmanın değil. Kendin kendinin düşmanısın Takeda.
10 years. No visits. Nothing.
<laughs>
You abandoned me.
I did not abandon you.
10 yıldır ziyaret etmiyormuş bunu.
I was 8. My mother had just died. Now you come back? Think you can jump right in as the proud dad?
He, 8 yaşında annesi ölünce bırakmış. Takeda 18 yaşında mı?
Son, I...
To hell with you. I am not your son.
Aa, babamla dövüşeceğim. Neyse. Dur baba. Sen... Az önce bir dakika dur. Az önce oğlum diyordun. Şimdi benimle dövüşmeye bak. Manyak ya bu herif. Ama senin gibi baba olmaz olsun. Vallahi Takeda haklıymış. Ben bugünlük burada kesiyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. İlk fatalitemizi yaptık. İlk ölümümüzü yaptık. Çok eğlenceli bir bölümde. Daha bakalım başımıza neler gelecek. İzleyelim, görelim. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen hop beğenmeyi unutmayın. Ben de bugün bu kadar. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.